Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Avatarworld'da Aryen'le birlikte bir karakterleri yapacağız. Ama bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir yeni bir güncelleme gelmiş Aryen'de. Harika bir güncelleme. Bu arada harika bir ev var. Çok güzel ev. Artık benim evim. O değil, bu değil arkadaşlar. O yeni gelen ev ama bende gelmemiş. Bakın bunu yapacağım tabii ki de 10. Ama Avatarworld'u geri silmek zorundayım arkadaşlar. O yüzden silmiyorum. Şimdi hadi bakalım karakterimizi yapalım Aryen. Geç bakalım o şeye.
Neye?
Karakter yerine. Şimdi kendimizin karakterini yapacağız. Hadi bakayım.
Benim üstüm böyle beyaz.
Benim üstüm pembe. Daha yeni duş aldım pembe.
Şöyle beyaz.
Bakayım.
Hem de şortu da siyah.
Arkadaşlar normalde benim gözüm siyah ama siyah yok. Kaşım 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 benim.
Siyah.
Kaşım benim kaşım. Öylesine turuncu yapıyorum arkadaşlar. Kaşım benim. Benim saçım
Tamam.
şöyle. Heh işte tam bu. Çok da kahverengi değil ya benim saçım
Benzemedi.
Benim saçım şöyleydi bak.
arkadaşlar.
Benzemedi.
Benim saçım böyle. Böyle mi?
Bir tane bana örgülü lazım.
Bakayım. Bakayım.
Şurada arkadaşlar Wednesday gibi yandan sarkan örgü.
Budur. Hem de kaşı siyah.
Bu mu? Evet bu. Bu değil arkadaşlar.
Ay ben gözünü yapmadım.
Ay bu çok benzedi.
Şu andaki halim.
Değil mi?
Şapkam yok.
Değil mi?
Bir şey takmıyorum. Kıyafet. Uy.
Kafası pembe.
Ne?
Pembe pembe pembe.
Uy, uy.
Pembe pembe.
Ay bu olmadı.
Bu mu bu mu? Bu.
Bu.
Evet o olsun.
Benim ayakkabım şu an yok ha.
Bu çok benzedi ya.
Bu siyah I M yazıyor. Yok bu olmaz.
Orası
Bu olur ya.
Ay çok benzedi.
Tamamdır arkadaşlar. Benim karakterim.
Ay çıplak çıplak.
Olmaz, bir şey olmaz.
Allah Allah.
Arkadaşlar evet benim karakterim. Sizce nasıl? Aryen seninkine bakayım. Benzemedi ya. Senin saçın öyle mi? <laughs> Hayır ama saçına göre yapacaksın sen.
canlar.
Senin ağzın öyle değil bir kere Aryen.
Saçımı bulamadım.
Saçın.
Bak bu olabilir.
Bak şu. Bir dakika neredeydi?
Ya şu ya da şu.
Hani bu benzedi?
Onlar benziyor. Bak şu benziyor, şu benziyor. Şu da benziyor, şu da benziyor.
Mesela şu benziyor. Bu benziyor. Bu benziyor.
Sonra şu da benziyor.
Bu benziyor.
Şu da benziyor. Şu da benziyor. Şu da benziyor.
Aa, o çok benziyor.
Ya bir dakika Aryen, ben göstereyim sana benzediklerini. Şu da benziyor. Şu da benziyor. Şu da benziyor.
Bu benziyor mu? Bu ne?
<laughs> Şimdi bakayım Aryen hangi karakteri
Bu benziyor bak.
Çok güzel.
yapmış arkadaşlar. Ben de Aryen karakterini yapayım.
Bak.
Hangi renk? Bu mu?
Hayır.
Bu.
Ha.
He.
Kusum mavi, kusum mavi.
Kuş o değil he.
Ama ağzısı olmamış.
Siyah. O siyah mı anne? En aşağıda.
Bu. Evet. Keltoş. Aryen Keltoş.
Ya.
Ay,
Evet.
ay o ne ya? Ben de onu kullandım.
Görmüyor musun anne? Gör.
Bu mu? Yoksa bu mu?
Siyah yap.
Hı.
Bu mu anne? Siyah yap onu. Tamam ayakkabı.
Oy. Pantolonun rengi şey oldu.
Ne?
Pantolon mu?
Bu.
Bu benzedi ya.
Değil mi? Bakın.
Hadi ayakkabısı.
Tamam.
Çorabası da siyah.
Görünsü görünmüyor ki sonra.
Senin çorban yok.
Ama tek ama şöyle.
Arkadaşlar sizce kiminki benzemiş? Bence benimki daha çok ev karakterine benzemiş.
Evet.
Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bir tane daha var.